Tarih 19 Mart 2021. Zaman 06.10 Cemal, mevkimiz Çeşme Alper Çizgi Nekat Devlet Hastanesi. Görüntülerde kayıt altına alınan ismi Ahmet.
Ahmet Adem.
Ahmet Adem'in bileğinde kelepçe oldu. Görüntülerde kayıt altına alınmıştır.
Ben Ahmet Adem Muhammed.
Geldi telefonu onun eşinin tutuyorum.
Çeşme'ye geldi 16 Mart.
Kolları da Dinliyor musun?
Gittik.
O dedi.
Yunanistan'a gittik. Kios.
Güvenliklerden.
Kios 2 gün kalmış.
Ben sandalyenin
Sonra telefonları, paraları hepsi aldılar. Duvarları 7 kişinin tekne aldığını military, ceş, asker.
ben de bir şey ben de İçinde ben de.
Attılar, ayakları attılar. Elinde kelepçe var.
Ben sandalye oturdum, ayaktayız zaten buradan aldım.
Kelepçeleri sonra şimdi 3 kişiniz, 4 kişi nerede bilmiyorum.
Burada Sandalyeden aldım buradan.
Bir kişi öldü gördüm ben.
Sorarım. Bakıp gelirim.